Kastım.
Ya yine mi ya? Memo geliyor da. Şimdi insan var mı bilmiyorum aynen.
Kanka burada.
Nerede abi?
Ne çıkacak?
Kanka adam görünmüyor aracın içinde.
Ya yapma be. Evde olduğumuzu biliyor. Gelmez bence. Eve gelmez. Kanka patlatalım şunu.
Bak bak gördün mü?
Evet kimse yok. Hain.
Aracın içinde kimse yok beyler, ona göre. 4 kişi yapmışsa bir de kanka.
Nasıl?
4 kişi birden yapmışsa aynı bug'ı.
Bak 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 geziyor, bak geziyor. O araç var ya, yaklaşmadı kanka, hasar verelim mi biraz?
Tamam. Mermi bol zaten.
Bak gidiyor. Aa, araç değiştirecek, bak bak yapacaklar yine. O araca binmek için bug yapmaları lazım. Kanka tarasanıza. Boğaz. Hadi bak.
Geldi abi.
Ay.
Gitsek mi kanka?
O hileciler bir gelmesin mi ya? Belki gelirler.
Şey yapalım o zaman. Şu öndeki balkondan falan geçsek ya.
Kasıyor kasıyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Şuradaki var ya.
Yol abi.
Memo! Dur dur Memo, yapma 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 yapma. Yapma Memo, bu tarafa gel. Benim olduğum yere gel. İnecekler mi? Nasıl olacak? Memo Memo dur dur. Memo bomba gelecek bak, bomba gelir ha. Hayda geldiler.
Aracı patlatmaya çalışıyordum kanka ya.
Yani araç gözüküyor ama.
Araçta mı hala?
Niye patlatıyorsun ki?
Araçta yok adam var kanka.
Yine
Şu an Ersin abi yanına çıkıyordur ha.
abi bir tanesi görünmez gibi bir şey ya.
Nasıl çıkacak ki?
Direkt
Nasıl olacak?
İşte adam yanına geliyor şu an. Araçta değil.
Kanka araca bomba patlatmak lazım.
Ha gelsene, benim olduğum tarafa gel.
Aracı da.
Memo. Nerede? Abi çok saçma bir şey ya. Bilmiyorum ki adam nerede.
Duvar tutsana Ersin ya.
Yoksa
Ay.
Oh, abi var ya bu araç bug'ı bizi bitirecek ya. Bir şey görmesinler ha.
Aynen.
Ben direkt aracı taradım kanka. Sen de ben de sıksan patlatırdık onu.
Ya oğlum bilmiyorum. Bilmiyorum ki ne yapacağımı ya. Görmedin mi? Tarıyorum da. Yok yani.
Araç patlamadan her türlü ölüyoruz değil mi Yunus?
nasıl?
Patlatmaya direkt gerek yok kanka.
Aracı patlatmamız gerekiyor değil mi?
Bomba atsan araç sabit duruyor zaten.
Aynen patlaması gerekiyor. Ya adamlar gözüküyor ya da adamlar da patlıyor.
Ya oğlum oraya atma be.
Bence adamlar gözüküyordur o patlayınca.
Bunlar her türlü bak yapıyorlar.
Ben direkt aracı patlatmaya odaklandım ya.
Kanka iki araç da mı gözükmüyordu? Tamam.
Kanka aynen.
Ben birinde gördüm de daha sıkıyorum işlemedi ya. Anlamadım.
4 kişiler büyük ihtimalle. Birer birer gözüküyorlar.
2-2 geldiler.
4 4 ikisi gitti, 2 var şu an.
Olayı tam olarak bilsek ona göre davranırız. Yunus ne yapmamız gerekiyor şimdi bizim bu aracı kardeşim?
Direkt aracı patlatıyorlar. Yapacağımız tek o.
Araç patlatmazsak ne oluyor?
Kanka
Adamlar senin yanına gelebiliyor. Yani adamı göremiyorsun.
Seni görünmez olarak geliyor.
Aynen.
aynen. Balkona öyle girmişler. Ben de görünmez olarak gördüm.
İyi de adam aracı bir yere bıraksın o zaman bütün haritayı gezsin öyle.
Öyle işte. Adamlar öyle geziyor.
Lan ne saçma iş ya. Bug mı bug?
Ya bombaya bak ya.
Kanka yakındır Running'i kaldırırlar.
Evet.
Yine bak mı yapıyor acaba? Belli bir süresi olabilir abi ya. Bak yapıyorlar ya.
Hangi aracı çekti o? Aa bak yapacaklar.
Adamlar gözüküyor.
Bak yapacaklar yine.
Abi bomba falan at abi aracı.
Öyle yapacağım.
Alan vuracak ama zamanım var abi biraz.
Bizim araç neredeydi?
Alttadır ya. Şurada.
Abi böyle bir saçmalık olabilir mi?
Memo. Bu sadece şey değil abi. Bu izliyor. Sadece bu değil ya. İzliyor da yani.
Abi hesap bronz zaten ya.
İzliyor da yani. Bu çocukta hile de var.
Aynen bronz. Bronz adam.
Onlar hile üstüne şey mi kullanıyor?
Bronz 5. Oynanan maç 1 kanka. Şunu bildirelim de ballansın bari ya.
Hesap aynı kanka fark etmez.
Baksana oyundan anlamıyor ki. Ya dedim duvar atayım üstüme gelsinler öyle oynayayım da hemen vurdu ya. Biliyor ki yerimi. Ay çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya.
Ne saç.
Eksi var mı?
Tabii kesinlikle. -4. Buraya bak ya. Ya orada beklerim. Ölümüne beklerim de alan geliyor bu sefer. Ne rapor alındı ya. Saçmalığa bak. Sanki işlem yapıyorlar. Rapor alındı diyor. Ah.
Mesela böyle bir şey 3-4 gündür, hatta bir haftadır var. Bunun PUBG Mobile kanka hemen fixlemesi lazım, anladın mı? Runic kalacak ama mesela bu özelliği, aracın içinde bug yapma olayını hemen kaldırmaları gerekiyor bu açığı bulup.
Şey yapabilirler aslında.
Bu kadar uzun mu yani?
Aracın mesela aracın dibine koyamıyorsun mesela. Böyle bir şey getirilebilir. Engellenmesi lazım. Mesela aracın yanına koyulmasın gibi. Aracın önüne arkasına falan koyabilirsin ama dibine koyulmasın.
Aynen abi, evlere nasıl koyulmuyorsa.
Evet, evlerin içine koyulmuyor. Onun gibi yapsınlar işte.
Ben de biri gözüküyor, sıkıyorum abi, işlemiyor ya. Saçmalık ya.
Ya yok zaten var ya, sana bir şey diyeyim mi? Yapacağın tek şey savunma ya. Ya hilelere yaptığımız olay işte. Hileye de savunma yapıyorduk.
Kanka savunma, görünmez adama savunma yapamayız ki. O aracı patlatmamız lazım. Bir şekilde aracı patlatacağız kanka. Başka çaremiz yok. Düşünsene adamı görmüyorsun, adam yanına geliyor, hepimizi de vuruyor.
Araç patladı mı o adamın eli ayağı titrer.
Ölümüne tarayacağız kanka. Aracı patlatacağız. Ondan sonrası kolay.
Abi herkes yapıyor ha. Bak bir ekibi temizledik ya. Bir sonraki ekip yine aynı şekilde bak. Sona kalanların hepsi mi böyle acaba?
Aa, bak harbi ha, bir oyunda iki kez yani iki ekibe bu şekilde denk gelinir mi ya?
Bir de üst üste direkt.
Yok kanka ya, sen aracı tarıyorsun orada zaten seni vuruyor. Bu da bir zaman kaybı gerçekten, hani uzaktan gelse okey. Ama dibindeki aracı kanka patlatmaman lazım. Öyle bir saçmalık yok. Dibine gelen araca sıkmayacaksın abi. Direkt savunma yapacaksın. Onların dışarı çıkmasını bekleyeceksin. Ya da bombalayacaksın, anladın mı?
Kanka araçtan inip yanına gelebiliyor adam işte. Olay o.
Görünmez şekilde mi?
Aynen, görünmez şekilde geliyor zaten.
E bu nasıl göründü?
Sıkıntı o yoksa.
İki tane geldi ya yanıma.
Ya onlar herhalde bug yapmamış.
Nasıl yapmamış? Arabanın içi bomboştu.
Belli bir süresi olabilir abi ya. Adamlar çünkü Ufuk'un yanına çıkıp da vurdu Ufuk'u.
Aynen biri görünmez geldi. Diğerini gördüm de. Bayılınca. Saçma.
Adamlar baksana yine bak yapmaya çalıştılar.
Dörtlü var abi.
Süresi var herhalde.
Tam olarak öğrensek var ya, en azından ona göre şey yaparız ya. Taktik belirleriz.
Kanka işte dediğim gibi o araca sıkmayacaksın ya. O zamana kadar seni vuruyor. O deminki adam bir level ama bildiğin oyunu oynuyor yani. Oyunu biliyor. Yeni hesap açmış.
Banlanmıştır. Yeni hesap açmış.